Sakarya Pamukova Belediye Başkanı İbrahim Güven Övün belediyeyi otuz altı milyon lira borçla devraldı. Başkan Övün seçildiği günden bu yana geçen süreci anlattı.
Tabii ciddi bir borçla devraldık belediyeyi. Daha evvel İller Bankası'ndan alınmış krediler, S G K'ya ve maliyeye ödenmemiş borçlar, seçimi alabilmek için son üç ayda yapılan aşırı harcama ve israf bize borçlu bir belediye ile karşılaşmamıza sebep oldu.
Başkan Övün göreve geldiklerinde ilk olarak israf musluklarını kıstıklarını söyledi.
otuz altı milyon borçla devraldık. Tabii bu borcu kapayabilmek için israf musluklarını kısma, kesmeyle başladık ilk işe. Geldiğimizde aylık kirası on üç bin yüz yetmiş beş lira olan bir aracın kira sözleşmesini iptal ettik. Tanıtım giderleriyle ilgili e, israfı engelledik.
Saadet Partili Başkan kısa zamanda borçları ödemeye başladıklarını dile getirdi.
İller Bankası'na olan borcumuzun dokuz yüz otuz üç bin lirasını kapadık. Ve esnafa olan üç milyona yakın borcun bir milyon altı yüz otuz sekiz bin lirasını ödedik. Ve bizim zamanımızda yapılan işlerin altı yüz sekiz bin lirasını da ödedik. Ben kendi yaptığım işlerde uzatmadan ödüyorum. Ee, daha evvelki dönemin borçlarını da belli bir e, program çerçevesinde ödüyorum.
Övün yaptıkları ve yapacakları projeleri de anlattı.
Çocukları e, teknoloji bağımlılığından uzaklaştırmak için, ellerindeki telefonlardan, tabletlerden kurtarmak için bir çocuk köyü projemiz vardı. E, onun ilk etabı olan kapalı alan parkını hayata geçirdik. Biz bunu Pamukova'da gerçekleştirdik ve e, fiyatları da makul tuttuk. Hem çocuklar mutlu, ailelerin ekonomileri bu bakımdan faydamız oldu.